Sanatçı Orhan Ölmez efendim daha önce gürültü nedeniyle uyardığı komşusu tarafından önceki gün beş yerinden bıçaklandı. Orhan Ölmez'in taşınıyorsanız yardım edeyim sözü efendim. Bıçaklanma nedeni bu. İnanabiliyor musunuz? Şu anda muhabir arkadaşımız orada. Hasan, sana bırakıyoruz sözü. Orhan Ölmez'in evinde.
Gerçekleştiği yerdeyiz. Orhan Ölmez'in yanındayız. Dün hepimiz bu haberle çok üzülmüştük. Hemen hastaneye gittik, kendisini ziyaret ettik. Aslında bu yayını dün gerçekleştirecektik fakat ilaçlardan dolayı kendisi uyuduğu için bağlanamamıştık. Ve şu anda tüm detayları kendisinden bizzat öğreneceğiz. Orhan Bey, e, tekrardan geçmiş olsun efendim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ee, ziyaretiniz için de teşekkür ediyorum. Ee, ilginiz için, bu konuya gösterdiğiniz hassasiyet için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Müge Hanım, Gülşen Hanım, yani hepinize çok çok teşekkürler sevgili arkadaşlar.
Efendim, hemen şunu sormak istiyorum. Ee, çok talihsiz bir olay. Her an hepimizin başına gelebilecek bir olay.
Evet.
Ve hepimizi çok üzdü bu olay. Ee, nasıl gerçekleşti? Neden oldu? Nasıl oldu? Biraz öğrenebilir miyiz sizden bunu?
Ee, şimdi şöyle söyleyelim. Ee, özür dilerim. Canlı yayında böyle şeyler oluyor anladığım kadarıyla. Ee, bir gürültü problemiyle ilgili bir problem yaşandı. Ee, yaklaşık üç üç buçuk ay kadar sürdü bu süreç. Ee, biz tabii tatlı ve kelimeleri seçerek e, tatlı şekilde uyardığımız süreçlerimiz oldu. beş, altı, yedi, sekiz belki de defa. Fakat her seferinde farklı farklı simalarla muhatap olmak zorunda kaldım. Anladığım kadarıyla bu ev, e, benim üst e, katımda oturan e, evdeki arkadaşlar dönem dönem burada toplanıyorlar ve böyle etkinlikler falan düzenliyorlar. Ee, ama hani benim günlük hayat tarzımı bilenler, insanlara e, tabirlerimi bilenler şeyin farkındadırlar. Kelimeleri seçerek kullanmaya çalışırım, uyarılarımı yaparken dikkatli olmaya çalışırım. Ve diyalog yoluyla bütün problemlerin aşılacağına da inanırım. Son uyarımız, e, arkadaşlar e, ev taşıyorsunuz herhalde, çok ses geliyor, hatta ihtiyaç varsa yardımcı olalım tadındaydı. Fakat dört e, sağ bacağı bir de sol bacağı olmak üzere bıçaklanma ve darp edilmeyle sonuçlandı açıkçası. E, buradaki gereksiz şiddete anlam veremiyor insan tabii. E, ben bu olayın, yaşadığımız bu talihsiz olayın, e, hani biraz bu şehir eşkıyası, şehir magandası başlıklı haberlerle ilgili bir örnek e, olması babında bir de bunu anlatabilme şansım olduğu için mesleki durumumdan dolayı onun için e, bu şekilde dile getirip anlatmak, bu konunun aslında önemli bir şey olduğunu söylemek adına da konuşmayı da ter istedim açıkçası. Sizlerle, değerli e, basın mensubu arkadaşlarımızla. Yani olayın ana fikri bizim e, fiziki olarak e, Darp edilmemizden öte bunu yaşayıp daha mağdur olan, günlük hayatta bununla e, baş başa kalan, böyle hani neden bana yan baktın deyip darba uğrayan, e, darp edilen, trafikte sağda solda gereksiz şiddet olaylarının e, mağduru olan insanlara da biraz hani ben benim böyle bir imkanım var, onlara da biraz dil olmaktı. Ee, yoksa biz çok şükür sağlık açısından iyiyiz. Gayet e, doktorların e, üç yüz altmış derece tetkikleri oldu. Hiçbir sorunumuz yok. E, çok şükür öyle hayati bir durum, kalıcı bir durum da olmayacak. E, fakat dediğim gibi umarım bu durum bizlerin de başına geldiğini göstermek adına duyurmamız açısından etkili olacaktır.
Peki e, şu anda o arkadaşlar yakalandılar mı?
Geçmiş olsun. Ee, Hasan, duyabiliyor musun bizi?
Suç duyurusu yapıldı mı?
Yakalanmışlar aldığımız bilgiye göre. Aldığımız bilgiye göre. Şu anda duyabiliyorum. Şu anda duyabiliyorum.
Evet. Hasan, bu kavganın görgü şahidi olduğunu, bu kavganın görgü şahidi olduğunu söyleyen biri dün bize bir mesaj attı.
Alo.
İsmi Turgut. Diyor ki asıl diyor hani olayın iç yüzü şu şekilde oldu. Mesajı da aynen okuyorum size.
Evet.
Ee, asıl o komşularını rahatsız etti. Siz daha önce böyle sitelerde oturdunuz mu?
Tamam.
Gidin dağda yaşayın deyip ben buraya ton ton para saydım. Para işte siz kimsiniz diyerek şımarıklık yaptı diye bize böyle bir mesaj geldi. Seni de az çok tanıyoruz aslında, tarzını tavrını da biliyoruz ama yine de soralım.
Böyle şeylerin bu tarz yo yo bu, bu tarz bu yani siz siz biliyorsunuz bu tarz mesajların gelme ihtimali olacaktır. Karşı taraflar veya insanlar bu tarz şey. Yani eğer görgü şahitlerinin konuşması gerekirse burada birçok görgü şahidimiz var. O, o tarz bir üsluba zaten sahip olmadığımı da sizler tahmin edersiniz. Ee, ancak şöyle bir diyalog gerçekleşmişti. Ee, anladığım kadarıyla bunun üzerine gitmeye çalışıyor bu arkadaşlarımız. Biz buraya işte falanca kira veriyoruz. Ee, burada istediğimiz gibi alem yaparız. Kimseye de hesap vermeyiz tadında. E dedim ki ben de mal sahibi olsak, bina sahibi olsak ne yazar? Bunu yapmaya gerek var mı dedik. E bunun üzerine belki bu tarz bir savunmaya geçebilirler. Ya ben bu olayın bu tarz polemiklerle e, çatallanıp budaklanmasından yana değilim. Bunları da açıkçası çok normal karşılıyorum. Karşı taraftan yok falanca şahidiyim, filancayı ben de gördüm olayı vesaire vesaire diyen insanlarla karşılaşabiliriz. Böyle insanlar suyu bulandırmaya çalışabilirler. Buralarında değilim açıkçası işim. Bizim ne olduğumuzu, kim olduğumuzu üslup tavır olarak burada e, insanlar da biliyorlar. E, bizi izlemekte olan birçok insan da anladığım kadarıyla hani ilgiden e, veya bu zamana kadarki oluştuğumuz, oluşturduğumuz çizgiden dolayı tahmin ediyorlardır. Onun için burada e, asıl e, üzeri altı çizilmesi gereken konu şu. E, günlük hayatta neden bana yan baktından başlayıp insanların hayatlarına mal olan e, biraz böyle e, çete gibi dört beş kişi toplanıp insanların üzerine e, Yürüyen insanlar var. Bu konularda cezai yaptırımların çoğaltılmasının toplum açısından çok daha e, önemli, çok daha sağlıklı olacağını vurgulamaktır. Yani ben yaptığım işten dolayı sizlerin bu kadar ilgisini çekiyorum. Bu konularda bana mikrofon uzatıyorsunuz ama günlük hayatta bunu yaşayan ama duyuramayan çok çok fazla insan var. Umut ediyorum bu hani neden bana yan baktın, yok ben buraların ağasıyım, ben buraların kralıyım diyen insanların böyle elini kolunu sallaya sallaya darp edip ondan sonra bir ifade verip ondan sonra da işte e, bir şekilde anlaşıp ondan sonra elini kolunu sallayarak tekrar tekrar dışarılarda terör estirmesi durumu hoş bir durum değil.
Peki Orhan,
Bunu duyurabilmek adınaydı. Yoksa biz çok şükür sağlığımız saatimiz yerinde, şu anda artık ev istirahatine geçtik. Evet, buyurun.
e, Orhan yıllar önce de e, belki seyircilerimiz de sen de hatırlarsın, oyuncu Deniz Uğur'un meslektaşı olan eşi e, İsmail Hakkı Sunat komşularıyla girdiği e, kavga sonucu aldığı e, kurşun yaralarıyla hayatını kaybetmişti.
Evet, evet, evet. Ne yazık ki.
Sen bu saldırı sırasında e, böyle hayatına mal olabilecek ya da sakatlanmana neden olabilecek bir korku yaşadın mı?
Şimdi e, bunun o noktaya gitmemesi, yani bir darp olayına dönüşmemesi için elimden geleni şahsi olarak e, yaptım. Yani eğer hani görgü tanıklarının e, böyle garip garip e, ifadelerine başvuracaksınız, ben burada bayağı ismi, adı, soyadı, sanı, e, yeri yurdu belli insanların, bu konudaki sarf ettiğim çabaya şahit olan insanların e, hani e, bu konuda beni destekleyeceklerine eminim.
Biz seni, biz seni çok iyi tanıyoruz zaten.
Arabadan inmemeye çalıştım. Tam oturduğum bloğun önünde oldu. Ee, sizlerin kafanız iyi. Tamam, yani şöyle bir ifadede bulundum. Affınıza sığınarak hemen onu da söyleyeyim, sözünüzü kesiyorum ama e, bloğun önünde arabadan inmemeye çalışarak e, bakın kafanız iyi değil, e, bu konu yanlış yerlere gidiyor, bunu yapmayın, etmeyin diyerek e, hani daha sonra konuşuruz tadında, yani yavaş yavaş böyle onların o atarlarına, giderlerine ne çok fazla taviz verip ne de böyle üzerlerine tahrik edici, üzerine tuz biber olucu ifadeler kullanmaktan sakınarak e, bu konunun uzamamasını sağlamaya çalışan bir tavır sergiledim açıkçası.
Evet.
Araçtan inmemeye çalışarak. Fakat e, bu arkadaşlar dört, ta- dört tane insan, birisi üzerime çullandı şoför koltuğuna, arabamın anahtarını aldıktan sonra e, artık bir noktadan sonra bizim durumumuzdaki insanlarda hani sonucunun ne olacağını fazla düşünemez bir e, hale gelmeye başlıyor olay sırasında. İnip dört kişiyle tek başınıza kalıyorsunuz. Şimdi size çok garip bir şey söyleyeyim. Dört kişiyle tek başımıza kalıyoruz. Zaten e, darba uğruyoruz. Bir de üzerine dört kişiden e, bıçak darbeleri yiyoruz. Buradaki garipliğin zaten farkındasınızdır. Bir. İkincisi, yirmi dakikaya yaklaşık yirmi dakika falan sürüyor bu süreç.
E, bu arada bulunduğum muhitte ne bir güvenlik müdahalesi, konu komşudan sağ olsunlar böyle bir iki bağırış çağırış, aman yapmayın etmeyin filanlarla karşılaşıyorsunuz. Yani diyeceğim o ki bu noktadan sonra insan evet neler olabileceği konusunda tabii ki mantıklı düşününce şöyle olaya kuş başı, kuş, kuş bakışı baktığınızda e, olabilecek ihtimaller çok ürkütücü ihtimaller. Fakat o anda bir tür e, can havliyle kendinizi savunmaya çalışıyorsunuz vesaire. Ha bu arada şunu da belirteyim. Aracımda e, belki bir materyal var. Bu tarz bir kavga, bu tarz bir ortama girersem onu kullanma ihtimalime karşı bunu da bilmiyorsunuz. Onlar da bilmiyorlar. Belki evimde bir takım materyaller var. Kendimi savunabilmem için edindiğim, yasal yollarla edindiğim. Ya ama hiç bunları o anda düşünmedim açıkçası. Çünkü ben öyle bir insan değilim. Ben bu insanların lügatıyla, ben bu insanların dünyasıyla böyle karşınızda siz, size hiç durmadan küfür eden insanlara karşı yapabileceğiniz şey şudur. Ben seninle aynı dünyada değilim. Seninle aynı e, ortamda yaşamıyorum. Zihinsel olarak, gönül olarak demekten başka çareniz kalmıyor açıkçası. Aksi yollar böyle bizim bu delikanlı edebiyatımızın içerisinde çok güzel tınlıyor kulaklarda. Aman çıkayım da sopamı alayım da şöyle yapayım da böyle yapayım da, ama bu iyi bir yöntem değil. Yani açıkçası ben dışarı çıkıp hala bu tarz saldırgan bir tavır bürünmeden, bürü, saldırgan bir tavra bürünmeden anahtarımı verin, bu konuyu uzatmayalım demeye çalışırken hala darp ediliyordum açıkçası. Sağdan soldan yumruklar falan geliyordu. Vuran insanlara yumruklardan, çok özür dilerim. Vuran insanlara yumruklardan sakınarak e, açıkçası bunun yapılmaması gerektiğini, bunun uzamaması gerektiğini belirtiyorum. Fakat bir noktadan sonra her erkeğin, her insanın diyeyim, kadını erkeği fark etmez, her insanda olduğu gibi can havliyle artık kendinizi savunmaya falan geçiyorsunuz. Burada artık aman bıçak darbesi alırım, aman sopa darbesi alırımdan çok daha başka bir düşüncesizlik haline bürünüyorsunuz. Zaten tehlikeli olan bu. Kimi insanların, bu bahsettiğimiz bu dört e, kişinin bu düşüncesizlik hali, şuursuzluk hali bizlerden katsayı olarak çok daha erken devreye giriyor. Ve toplumda böyle insanlar çok var.
Evet. Orhan peki
Trafikte kızıyorsunuz. O anda düşüncesizlik ve şuursuzluk haline çok çabuk bazı insanlar giriyor. Arabadan iniyorlar, sopalarla birbirlerine giriyorlar. Yani bu, bu arkadaşlar ifade verecekler, salını verecekler. Ben bunu biliyorum. Bunun anlatmamdaki sebep şu açıkçası. E, bunu anlatma şansına sahibim ben. Toplum içerisinde bu yaptığım işten dolayı bu tarz bir şey yaşamış bir insan olarak, hatta hani hiç başıma gelmez diye tahmin ederken buna e, yaşamış bir insan olarak bunu anlatma şansına sahibim açıkçası.
Orhan, Orhan peki yaşadığın Orhan Orhan peki yaşadığın
Ama bunu anlatamayan daha niceleri var. E, her gün darp edilen.
Orhan peki yaşadığın olaya bakınca sana gözdağı mı vermek istediler yoksa öldürme kastı var mıydı?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Yo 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 ben öyle e, kişisel bir husumet e, algılamıyorum. Gözdağı verilmeye de çalışıldığını da düşünmüyorum açıkçası. Sadece e, bu insanların o şuursuzluk hali e, benim uyarıda bulunduğum andan itibaren mevcuttu.
Yani yani gözleri, işte onu diyeceğim, gözleri dönmüş müydü?
Daha öncesinden vardı.
Hayır, o insanların gözleri dönmüş müydü?
Tabii yani bunu, bunu nasıl izah edebilirsiniz?
Öldürebilirler miydi?
Ben size sorayım. Ta- tamam ben size şimdi, tamam ben size sorayım şimdi. Bunu nasıl izah edebilirsiniz? Dört kişisiniz. Ee, bir tane adam var. Bu adam e, kıyafeti itibariyle falanı itibariyle filan itibariyle şalı var, e, kapşonlu bir şeyi var. Böyle bu modda olmayan bir adam. Dört kişi aranıza alıyorsunuz. Bir de üzerine üzerine bıçaklıyorsunuz. Sizce burada çok mantıklı, akıllı, gözü dönmemiş bir hali ruhiye mi var? Size çok mu e, yerinde bu psikoloji?
Yok, yok.
Ben size sorayım, Hodri meydan.
Yok, yok, yok.
Yok yok asla.
Gözler dönmüş. Peki bir şey söyleyeceğim.
Ee, peki Orhan.
Bu hangi raconun icabıdır? Hadi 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 öyle söyleyelim. Hangi edebin icabıdır? Hangi duruşun, hangi... Ben çok mantıklıyım davamda. Neden? Bu adam bize terbiyesizlik yaptı. E hadi velev ki ben terbiyesizlik yapayım. Dört kişi aramıza aldık, güzel bir yumrukladık. Sağdan soldan tekmeler yere düştü, yine tekmeledik. Bir de üstüne bıçakladık. Oh canım ne güzel oldu mu? Yani bunu siz hangi akılla bana bunun... Evet Orhan Ölmez de canım işte ya velev ki o size o tuhaf mesajı atan arkadaşın, kişinin, kimse artık mesajı doğru olsun. Hadi ben size soruyorum ya. Yani tutun ki ben çıktım yukarı, son derece sert bir şekilde uyardım. Dedim ki arkadaşlar sesiniz çıkıyor, ben buraya tonla para dedim, saydım. Burada huzurla oturmak istiyorum dedim. Hadi bakın tahrik, hani buna tahrik derseniz tahrik ettim diyelim. Hangi tahrik benim bıçaklanmamı gerektiriyor? Ben size soruyorum. Müge Hanım, Gülşen Hanım,
Evet
Hiçbir şey, hiçbir
Hodri Meydan.
evet doğru.
şey, hiçbir şey şiddeti haklı gösteremez.
Hayır hayır. Haklı gösteremez.
Bunun da altını çizelim.
Hiçbir şekilde.
Hiçbir şey. Peki bize dün yapımcınız bağlandı. Ee,
Kaldı ki ben böyle de bir insan da değilim. Yani kelimelerimi seçerek, kelimelerimi seçerek insanlarla konuşmaya çalışıyorum.
yok, sizi iyi tanıyoruz biz.
Bakın şu anda da dikkatli olmaya çalışıyorum. Ee, şu anda da ifadelerimde aman Orhan sakın böyle tuhaf bir şey söyleme. Bulunduğun yere lekelememek adına bakın burada aslında çok büyük bir zaaf var. Buranın adını bile vermek istemedim insanlara ama artık yani güvenlik zaafı ortada, falanca ortada, yönetim zaafı ortada.
Peki peki Orhan Orhan bir şey Orhan evet.
Burayı bile lekelememek adına ben sizlere dikkatli konuşurken tuhaf tuhaf mesajlara prim verirseniz, Orhan Ölmez de acaba gitmiş tahrik mi etmiş derseniz, ya arkadaş ben gideyim bu insanlara yapmayacağım bir şey ama velev ki çok sert konuşayım. Bu dört kişinin arasında kalıp bir de bıçaklanmayı gerektiriyor mu yani sizin bakış
Hayır asla.
Hayır, hayır,
açınızla?
Hayır hayır hayır.
asla.
Hayır hayır.
Ee, ben artık kamuoyuna hadi sizlere soruyorum ya. Hadi size size soruyorum yani.
Hayır hiç öyle hiç öyle bir bakış açımız yok.
Yok, yok.
Sadece e, çok yoğun gelen mesajı da olayın güvendiğimiz tek görgü tanığı ve e, olayın e, şey mağduru olarak, yaşayanı olarak sana soracağız.
Yaşayanı.
Peki Ee, sormak istiyoruz, bu saldırıdan sonra hala aynı evde oturmaya devam edecek misin yoksa değiştirecek misin?
Böyle öyle o görgü tanığının ifade ettiği gibi bir durum da yok. Onu da söyleyeyim.
O evde oturmaya
Burada birçok
Da geliyor.
devam edecek misin?
görgü tanığı var, olaya şahit olmuş ama müdahale olamam, edememiş. Çünkü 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 dört, e, dört kişi saldırıyor, işin içinde bir de bıçak var. Dışarıdan, sokaktan herhangi birisi gördüğünde buna tabii ki müdahale edemeyebilir. İnsanlık hali, aman bulaşma kültürü var bizde çünkü. Aman sen dokunma, aman başına iş alma falan. Ben kendi işimi kendim halletmiş oldum zaten. Yani e, darba uğradık. E, çok şükür yüzümüzde, e, vücudumuzda herhangi bir şey yok. Ama dört tane adam tarafından aralarında darba uğruyoruz, bir de bıçaklanıyoruz. Tamam hadi ben suçluyum, hadi. Hadi ben, biz suçluyuz, hadi.
Yok hayır, sana sadece sormak <laughs> istiyoruz.
Hayır, hayır.
Orhan, hala aynı evde oturmaya devam edecek misin? Güvenlik zafiyeti var dedin.
Tabii ki oturacağım. Tab- tabii ki var, var tabii ki. Yani tabii ki oturacağım. Fakat şöyle bir durum var. Bizim çalışma ortamımız e, açısından ben zaten böyle gidip geliyorum. Sürekli seyahatlerdeyim. Aman hani şey gibi algılanmasın. E, benim hani bir planım vardı. Bu olaydan dolayı da işte buradan adam gitti. Rahatsız oldu. Ha şu şartlarda giderim. Bakın onun altını çizeyim. Bu, bu hani burada huzurlu, çok mutlu. Bu güvenlik zafiyeti eksiği kapanmış. Yönetim eksiği, yönetimin yaptığı şeylerle ilgili eksikler kapanmış olursa tabii ki seve seve otururum. Ama baktık ki arkadaş benim burada e, çok yakın tarihlerde ilginç olaylar yaşadık. Yangın merdivenim kapalıysa, e, kapıdaki güvenliğim çalışmıyorsa, e, sinyallerim yani alarm e, ya daha doğrusu güvenlikle ilgili kameralar çalışmıyorsa burada oturmanın ne anlamı var ki artık o saatten sonra? Yani
Evet.
Site diyorsun.
her şeyim huzurlu, rahat olduktan sonra tabii ki oturacağım ben burada. Yani herkes işini yaptığı zaman tabii ki oturacağım.
Ya biraz önce altını çizdiğim bir konu da var. Bu adamlar ifade verecekler ve serbest bırakılacaklar diyorsun. Ne acı.
Muht- muhtemelen yani darp ne kadar e, ceza alır? İşte bana yan baktın deyip adama geldim iki tane e, yumruk attım. E bunun cezası nedir? Ben bunları hukuki olarak bilmiyorum. Benim altını çizmek istediğim konu arkadaş böyle çete gibi beş tane adam, dört tane adam bana niye yan baktın? Senin tipini beğenmedim, senin şeklini beğenmedim. Sen geçen gün şöyle bir şey yedin televizyonda, ben buna kıl oldum deyip elinde sopa bıçakla darp edebiliyor insanları. Yani şimdi burada ya hırsızın hiçbir suçu yok arkadaş, size soruyorum ya.
Ya olmaz olur mu? Bir dakika bir şey.
Hodri meydan, hadi bakalım bunu, bunu konuşun.
Hayır Orhan. Şimdi hayır hayır Orhan.
Bunu konuşalım sağda solda.
Biz hayır hayır biz her zaman söylüyoruz. Başka tür saldırılar da oldu insanlara ya da sanatçılara. Sebep ne olursa olsun, ne kadar ağır sözler sarf ediliyor olsun. Bu bir insanı yaralamaya, bu bir insanı darp etmeye Öldürmeye teşebbüs etmeye hak tanımaz. Bu bir kere ne olursa olsun yani.
Şiddetin gerekçesi asla olamaz.
Yani, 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 yani.
Evet.
Çok çok geçmiş olsun sana.
Orhan, evet, çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun Orhan.
Ama oturduğun evi bir daha düşün diyoruz sana.
Bakın, tamam, tamam çok, tamam çok, <laughs> doğru söylüyorsunuz. Eğer bu eksikler tamamlanmazsa, tamamlanmazsa e, tabii ki başka bir yol bul. Zaten benim ama böyle bir planım var. Stüdyomu, e, evimi başka yerlere taşımak gibi. Fakat hayırlısı diyelim. Eğer buradaki eksikler tamamlanırsa evim olarak burada yaşamaya tabii ki devam edelim bana yettiği sürece. Ama teknik olarak eksikliklerle dolu bir bölgede yaşamayı kim ister ki? Ee, hani kamera sistemleri çalışmaz, orası çalışmaz, burası çalışmaz. Hiçbir düğmen çalışmayan hiçbir makineyi kim e, yaşamında tutmak ister ki?
Hayır.
Ben size soruyorum. Ben benim istediğim teknik olarak düzgün çalışan bir sistemin içerisinde bulunmak, e, hayatıma devam etmek. Ama e, bir gün velev ki gidersem buradan, bu şeyle ilgili değil. Ama ben böyle bir olay yaşadım. Bu insanlardan çekindik, korktuk, böyle değil. Sadece yaşam tarzım açısından e, işte güvenliğim sağlanamıyorsa, işte yaşantımın e, belli asgari düzeyde isteklerim karşılanamıyorsa, e tabi bu, bu anlamda e, alırız başımızı gideriz başka bir yerlere.
Tedbirini almak zorundasın.
Ama zaten böyle bir planımız var bizim. Hani şu anda stüdyomuz yapılıyor, evimiz yapılıyor filan. Fakat böyle bir talihsiz olay yaşadık. Bunun altını çizmek istediğim konu, niye bana yan baktığında çıkan kavgaların cezai yaptırımlarının veya darpların cezai yaptırımlarına şöyle bir dikkat çekmek adına bunları anlatıyorum. Yoksa böyle şeylerle gündeme geleyim. Aman böyle şey... Şu anda yürüyorum, çok şükür yürümeye başladım. Destekle de olsa. iki üç güne kadar e, futbol maçı da yapabilirim umut ediyorum. Yani bu benim çok mağdurum, aman bana bir yardım eli filan anlamında yaptığım bir söyleşi değil.
Peki.
Lütfen bunu yanlış
Yok yok yok.
Yok yok hayır hayır.
anlamayın.
Hayır hayır, hiç öyle bir anlayışımız yok.
Sen mesaj vermek istiyorsun.
Size ilginizden ötürü bunu
Çok
Peki.
duyurma şansı verdiğiniz için de çok çok teşekkür
teşekkür ediyoruz.
Sana
ediyorum.
Orhan çok teşekkür ediyoruz.
sana çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Çok çok geçmiş olsun hem de.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.